Yeni yere.
Başkan nasılsın?
Şevket gene mi gelmiyor?
Bayram gel sen konuş.
Naim abi.
Abi burada dur abi.
Naim abi. Arkadaşlarımızın toplanmalarının sebebi yerinde dönüşüm istemesinden dolayı kaynaklanıyor. Daha öncelerde biz bu taleplerde çok bulunduk ama netice alamadık. Sürekli kaçamaklar oldu. Yani bize net bir şey söylenmediği için sürekli biz bu basın toplantısını yapma gereği duyuyoruz. Eğer bize yerinde dönüşümü verirlerse blok blok yıkarız. Hem yıkılmış olur, hem Sayın Vali Bey'in istekleri yerine gelmiş olur, hem de bizim isteklerimiz yerine gelmiş olur. Blok blok yıkar, teker teker yaparız, işin içinde çıkarız. Ama sanayi burada kalkmasa Malatya genişlemezmiş. Öyle bir şey yok. Malatya bu sanayiye muhtaç bana göre. Çünkü bütün sanayi tekrar götürüp Altay Kışlası'na hapsetmek doğru bir şey değil. Biz onun için tekrar büyüklerimizden bizim bu isteğimize bir olumlu bir cevabını istiyoruz.
İnsanlar yıkıp bizi Belerdere tarafına götürürlerse uzun yıllar bize bir borç ödettirecekler. Bizim Azrail'le sözleşmemiz yok 10 yıl 5 yıl. Bizler zaten depremde çoğu evini kaybetmiş. Hem evini yaptıracak hem dükkanını yaptıracak. Böyle bir güç yok kimsede. Bir an önce yerinde dönüşümse yerinde dönüşüm. Güçlendirme de olabilir de onu hiç gündeme almıyorlar. Bir an önce bizim dükkanlarımızı yerinde dönüşüm yapılsın. Biz oralara gitmek istemiyoruz.
Olmazsa olmazımız, kırmızı çizgimiz yerinde dönüşüm. Bununla ilgili daha önceden Vali Bey'le, Belediye Başkanı Sami Er'le, İlhan Geçit Başkan'la daha önceden birkaç sefer toplantı yaptık. Geçen hafta da Bülent Tüfekçi Bakanımızla toplantı yaptık. Ha bunlara göre sanayi, çevre kirliliği, girişim grubunun otellerinin pencerelerinden baktığın zaman görüntü kirliliği ve sanayinin buraya da ek binalar, Dedeman Oteli, Mersin Forum'daki gibi üst geçit, plazalar yapılma hesaplanılan konular bunlar. Ama bunu unutuyorlar ki sanayide 3500 tane dükkan var ama 40-45 bin tane yakında aile buradan geçimini sağlıyor. Ekmek parasını kazanıyor. Demin ustamın söylediği gibi oradaki dükkanlar bitmiş olsa oraya taşınacak nakliye parası cebinde olmayan insanlarımız var. Nakliye parası. Kaldı ki şuraya yapılan 1700 tane dükkan var. Çevre yolundaki akaryakıt istasyonlarının tamamına çarçabuk ya da hızlı servis gibi servisler yapılabilir. Boş Care, Castrol Boş gibi Farklı farklı firmalar. Bunlar yapıldığı zaman şurada çevremde bir tamirci, madeni yağcı, yedek parçacı durduğu zaman 35 kilometre ileriye kim gidecek? Onu da boş verdik. Bankalar burada, itfaiye burada, maliye burada, şehir merkezi burada, belediye burada, altyapı burada, üst yapı burada.
Belediye burada.
Artı şehrin doğusundayız. Hani şehir batıya doğru ilerliyoruz ya, sürekli öyle söylüyoruz. Batıysa bizi batının içerisine niye götürüp koyuyorlar? Yarın bir gün o oraya doğru aktığı zaman biz yine şehrin içerisinde kalacak. Bunlar 3 günlük ya da 5 günlük bir hesap mı yapıyorlar? Yaptıkları hesaplar yanlış olunca, devlet büyüğü dediğimiz insanlar hesaplar yanlış olunca bunun faturasını bizlere mi kesiyorlar? Şimdi sanayiden iki tane temsilci belediye bakanımız geldiği zaman çağırıyor. İki tane temsilcimiz gidiyor. 3 dakikada, 3 dakikada sanki dersin bir tane binanın yıkımına karar verilmiş gibi yerinde dönüşüm mü olsun, yıkılsın mı, taşınsın mı? Taşınsın kararı verdik. Sen 3500 dükkanı, 3500 dükkanla beraber 40 bin insanın geçim kaynağını 10 dakikalık bir konuşmada ve de iki tane temsilciyle sen buna nasıl karar verebilirsin? Bakın arkadaşlar, biz Sayın Valimizi severiz, sayarız. Vali başımızın tacıdır makamından dolayı ama bizi tehdit ederek bu gitmek istemiyorlar. Kimler gitmek istemiyorsa şayet, kimler gitmek istemiyorsa şayet bana isim listesini teslim usta sana mı söyledi Vali Bey? Ne dedi kardeş? Gitmek istemeyenlerin listesini mi ver dedi.
Evet, liste istedi, isimlerini istedi.
Bunu söylüyorsa Sayın Valime ben yakıştıramayayım, çok göreyim. Ben zaten kolu kırık, kanadı kırık bir depremzadeyim. Beni gelip bir çayımı içip ziyaret etmemiş. Neyin var, halin ne, derdin ne diye sormamış. Bir de beni tehdit etse hoş bir şey değil. Çöksün, girişim grubu daha zengin olsun diye mi biz peşkeş çekecek? Var mı böyle? Kardeş sen Malatyalısın, ben de Malatyalıyım. Var mı böyle bir şey ya? Böyle bir adalet var mı?
Ben diyorum. Sevgili yöneticiler, sadece bakana orada iki kelime söyletmeyle bu iş bitmez. Bizim için mücadele yeni başlamıştır. Sayın Bakanımıza orada durmadan yıkılsın yıkılsın diyerek buranın yıkılma kararı verdiğine kanaat getirmeyiniz. Biz gitmeyeceğiz, burada kalacağız. Şehrin plansızlığının bedelini bizim sanayiye çıkartmaya çalışıyorlar. Yerel yöneticiler şehri düzgün planlayamadılar. Şehir merkezi yapamadılar. Düzgün sanayi yapamadılar. Geldiler buranın acısını ara çarşı yaparak, modern merkez yaparak buradan çıkartmaya çalışıyorlar. Arkadaşım, yerel yöneticileri samimiyete davet ediyorum. Burada büyük bir haksızlık var. Siz 2000 tane babukluya dükkan yaptırmışsınız. Bu sanayi şehre zararı var. 2000 tane babuklu dükkan yanında kocaman adliye binası yapıyorsun. Orada sanayi, burada sanayi. Oradaki insanları nasıl çıkaracaksınız?